Salgın nedeniyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz. Salgın nedeniyle hayatımızı kontrollü normalleşme döneminde. Lütfen maskelerimizi takalım, sosyal mesafe kurallarına uyalım. Kıymetli vatandaşlarımız, sağlığımızı korumak için lütfen maskelerimizi takalım, sosyal mesafe kurallarına uyalım.
İstanbul'dan geliyoruz.
Hafta sonu için mi geldiniz?
Hafta sonu için geldik. Cumartesi giriş, pazartesi çıkış şeklinde olacak. Yani biz daha kalabalık bekliyorduk aslında. Öyle olmaması iyi oldu. Beğendik, ilk defa geliyoruz. Tekrar geleceğimizi düşünüyoruz.
Bir hafta kalacağım. Dün geldik. Yani sezon finalini getirmek için <laughs> tekrardan geldik kızımla. Kızım çok seviyor kaymayı. Öyle. Gayet çok güzel. Her sene geliyoruz zaten. Öyle.
Gayet güzel. 2-3 yıl önce gelmiştik. Öğrenmiştim, dersini almıştım. Yine de unuttum. Düştüğüm zamanlar oluyor ama gene de biliyorum.